Alo Ece. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. Fazla vaktim yok. Ece, bence artık ayrılmalıyız. Yo. Aniden aldığım bir karar değil bu.
Ne alakası var Dominik'te olmamla ya? Seni zaten hiç sevmemiştim ki. Seni hep kullandım, anlıyor musun? Kullandım. Hazır Dominik'teyim zaten. Avatar Atakan'la yarışmak, Semih'le beyin ameliyatı yapmak istiyorum, anlıyor musun?
Bir daha beni sakın arama. Benim aramamı da hiç bekleme. Görüntülü konuşmamı. Güldürme beni. Güldürme beni. Bitti diyorum. Bitti, anladın mı? Bitti.
Kapat artık. <laughs> Kapat. <laughs>
Her yıl milyonlarca insan telefonunda BiP uygulaması olmadığı için sevdikleriyle rahat rahat konuşamamakta, yazışamamakta ve görüntülü arama yapamamaktadır. Gelin BiP indirin, sevdiklerinizle severek ayrılmaktan kurtulun. Ayrıca BiP Survivor kanalını takip ederek ekranlara yansımayan eğlenceli anlara ve yarışmacıların görülmemiş görüntülerine ulaşabilirsiniz.